Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere <laughs> malzemelerimi hazırladım. Bugün nasip olursa bir arkadaşım davetliyim. Oraya gideceğim 5 çayına. Giderken boş gitmek istemedim. Kısır yapacağım. Yeşilliklerim falan vardı evde. Olduğu kadarından dedim. Bugün bir kısır yapayım. Sizlerle paylaşayım dedim. Birazını evde bırakacağım. Birazını götüreceğim arkadaşlar. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir su bardağı dolusu kısırlık bulgurum var. Ama 2 su bardağı lazım. Ben bir tanesini koydum. Yeşillikler var işte arkadaşlar. Dereotu, maydanoz, taze soğan, kuru soğan, 2 diş sarımsağım var, marulum var, kırmızı kapya biberim var, limon var. Limon suyunu kullanacağım. Zeytinyağı var orada. Nar ekşisi ve de domatesden biber salçam benim karışık, ondan kullanacağım. Ama bugün ben soğanımı doğrayıp salçayı falan kavuracağım. Ondan sonra koyacağım. Aslında çiğden de yapıyorum. O da güzel oluyor ama biraz daha mideyi dokunuyor sanki. Böyle kavurunca daha mide daha rahat oluyor. Biliyorsunuz eşim de rahatsız zaten. Bugün öyle yapmak istedim arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşacağım inşallah. Önce bir bulgurumu ben ıslayayım arkadaşlar. Yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar başlayalım inşallah. Ben bir bardağını döktüm. Bir bardağını da döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kettle suyumu da ısıttım arkadaşlar. Sıcak suyumu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok olmayacak suyu. Birazcık hemen üstünü kapattım. Yeterli arkadaşlar. Yani 2 bardak bulgura 2 bardak su koyabilirsiniz. Biraz derili kalsın istiyorsanız suyunu birazcık daha 1,5 bardak da yapabilirsiniz. Biz dediğim gibi eşim rahatsız. Ben çok da böyle hani diri olmasını istemiyorum. O yüzden bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi. Zaten hemencik kabarmaya başladı. Şimdi üzerini kapatacağım ki çabuk kabarsın diye. Gördüğünüz üzere suyunu koydum arkadaşlarım şöyle. Arkadaşlar 5-10 dakika oldu. Bulgurumu koyalı. Bir bakalım nasıl olmuş. Çok güzel kabarmış gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir karıştırayım, bu soğuya doyursun. Çünkü şey yapacağım. Soğanlı kavuracağım. Birazcık bunun soğuması lazım. Bir büyük borcam şeyimiz oldu arkadaşlar, kısırımız oldu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere soğanım kavruluyor. Şöyle yakından göstereyim. 2 tane soğanı doğradım. Bir de şimdi sarımsakları ilave ettim. 2 dişli sarımsak doğradım. Aslında tazesi sarımsak olsa güzel olurdu ama bahçemde geçen vardı. Bayağısını kullandım. O yüzden dedim bugün böyle olsun. Taze soğanım da var. Onu ayrı doğruyorum. Ama kuru soğanın tabi tadı daha başka. Şimdi bir yemek kaşığı biberle domates salçam benim karışık arkadaşlar. Şöyle koyayım arkadaşlar. Birazcık daha alayım. Şöyle.
Birazcık da toz biberimi de ilave edeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Toz biberimizin rengi çok güzel gördüğünüz gibi. Anneciğim yapıyor, Allah razı olsun. Eli kolu dert görmesin inşallah. Memleketten getiriyoruz, Aydın'dan. Annem bahçesine ekiyor, her zaman söylüyorum ya. Kırmızı biberleri kuruduktan sonra şey yapıyor, doğruyor. Kuruduktan sonra değirmende çektiriyor. Bizler de getiriyoruz. Allah razı olsun. Eli kolu dert görmesin anneciğim inşallah. Babacığım ayaklarına değsin. Arkadaşlar bu birazcık kavrulsun. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanımı kavurdum, salçamı kavurdum. Bu hazır bu şekilde. Hem soğudu biraz, soğumasını bekledim. Burada da yeşilliklerimi hazırladım, doğradım arkadaşlar. Çok az kırmızı kapya biber doğradım. Aslında hiç doğramayabiliriz. Bunun içine aslında maydanoz, dereotu, nane, taze soğan yakışıyor. Ama ben biraz malzemem az diye azıcık kırmızı biberden doğradım. Kapya biberden. Bu şekilde arkadaşlar. Nane de kurusunu koyacağım. Çünkü tazesi yok. O yüzden şimdi limonumu sıktım, hazırladım burada. Şimdi artık salçamızı koyabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir çay kaşığı sumak koyuyorum. Sumak güzel yakışıyor kısırda. Ben her zaman koyuyorum. Bir çay kaşığı kimyon koyuyorum. Onu koydum. Siz acı isterseniz biraz fazla atabilirsiniz. Biraz pul biber atıyorum. Zaten benimki çok acılı değil. O da aynı şekilde bir çay kaşığı. Dediğim gibi bu baharatlar miktarını siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir çay kaşığı karabiber. Tuzunu soğanı kavururken koymuştum arkadaşlar. Tekrar azıcık daha koyayım. Belki az gelebilir. Bismillahirrahmanirrahim. Onu size göstermemiştim çünkü. Şöyle yeterli. Bir de arkadaşlar nar ekşisini koyuyorum. Bizim nar ekşisi biraz çok koyu. Yaklaşık diyeyim bir yemek kaşığı gibi diyebilirim. Yeterli. Çok güzel tat veriyor. Yarım limonun da suyunu sıktım arkadaşlar. Onu döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi önce malzemelerini bir karıştırayım arkadaşlar şöyle. Yeşilliklerini sonra koyacağım. Önce bir bulgurumu bir karıştırayım bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bulgurumu, soğanı, salçasını hepsini karıştırdım. Baharatlarını çok güzel kokuyor mutfak. Mecburen elimle karıştırdım. Zaten kısır öyle olur. Kaşığıyla rahat olmaz. Şimdi de artık yeşilliklerimi koyayım arkadaşlar. Şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Bol yeşillikli oldu arkadaşlar. Çok güzel olur bol yeşillikli. Bu arada hal hatır etmedim galiba. Ne var ne yok, nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. İnsan her gün şaşırıyor ne yapacağını. Bugün de iyi oldu. Arkadaşım giderken dedim kısırı yapayım. Hem dedim sizlerle çekim olsun. Hem de dedim evdeki çoluğum çocuğum yesin arkadaşlar. İşte bu şekilde. Çok güzel oldu. Şöyle bir görmenizi tavsiye ederim. Bol yeşillikli.
Çok güzel oldu. Çok da çok küçük doğramadım. Büyük de değil. Normal doğradım arkadaşlar. Dereotu çok güzel kokuyor. Ben bir daha karıştırayım bakalım bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rengarenk oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kısırım oldu. Çok güzel oldu. Gerçekten mutfak kokula sardı. Kolay, pratik, basit. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Gördüğünüz gibi güzel oldu. Telem telem oldu. Çok yapış yapış değil. Suyu kıvamı iyi olduğu için. Bir de arkadaşlar üzerine şey yaptım. Kuru nane koydum. Onu demin göstermeyi unutmuşum. Bir de kuru nane koydum. Bir tatlı kaşığı da kuru nane. Bu şekilde arkadaşlar artık oldu. Servis tabağına alabilirim. Değerli arkadaşlarım, bugün bir videomuzun sonuna geldik. Ben gerçekten video çekerken çok mutlu oluyorum. Severek yapıyorum işimi. İnşallah sizleri de sıkmam. Siz de severek takip edersiniz. O güzel yorumlarınızdan çok çok mutlu oluyorum. Allah razı olsun. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Şimdiden yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.